Akademik ve bireysel gelişim ile gelecek burada başlar. Sevgili anne ve babalar, çocuğunuzun neşeli bir eğitim hayatına adım atmasını ister misiniz? Neşe Eğitim Kurumları olarak 2024 yılı içerisinde anaokulumuz ile ilimizde hizmet vermeye başladık. 2025 yılı içerisinde de ilkokulumuz için bütün hazırlıklarımızı tamamlamış olup kayıtlarımızı almaya başladık. Velilerimizin ve öğrencilerimizin ihtiyaçlarını eksiksiz karşılamak ilk vizyonumuz. Kurumumuz ilimizde ihtiyaç duyulduğu üzere kent merkezinde ulaşımı kolay ve güvenlikli bir konumdadır. Binamız çocuklarımızın yaratıcılık ve yeteneklerini ortaya çıkarmak için tam donanıma sahiptir. Binamızda spor salonu, tiyatro ve sinema salonu, görsel sanatlar atölyesi, yabancı dil atölyesi, müzik atölyesi, satranç ve akıl oyunları gibi atölyelerimiz mevcuttur. Çocuklarımızın doğayla iç içe olması ve hayvan sevgisini kazanmaları adına hayvanat bahçemiz sürekli açıktır. Alanında kendini ispatlamış güçlü eğitim kadromuz ile çocuklarımızın neşesini kaliteli bir eğitim ile artırıyoruz. Neşeli Okul Mutlu Çocuk dünyamıza sizleri de bekliyoruz.